Hoca hanım kolay gelsin.
Sağ olun hocam.
Bu kadınlar bahçede toplanmış, siz ne durumdasınız?
Ben de hazırım hocam. İçeri alabilirsiniz artık onları.
Ya hoca hanım bu kadınları topladım böyle okuma yazma öğreteceğim diye de bunların ne işine yarayacak Allah'ını seversen? Ne yapacak bunlar tarlada çalışırken kitap mı okuyacak? Bunlar öğrenemez ki ya.
Kurtuluş mücadelesinde cephane taşıyan kadınlarımız elbet iki harfi de öğrenirler hocam. Merak etmeyin.
Hayır bir de bunlar kadın olduğu için zor geliyor bana. Ya tamam siz de kadınsınız da bunlar köylü kadını. Yani beceremezler bunlar, öğrenemezler yani.
Bırakın ona da onlar karar versin. Cumhuriyetle birlikte her vatandaşımız gibi onlar da eşit ve hürdürler.
Ya tamam eşittirler, hürdürler, mürdürler. Yani lafım yok da yani zaten bunların kendileri istemez eşit olmayı yani bence. Ben öyle düşünüyorum yani onlar adına konuşmayayım gene de.
E onlar adına konuşuyorsunuz şu an.
Evet.
Evet.
Ben gideyim çağırayım o zaman bunları.
Zahmet olmazsa.
Okumuş kadın da ne gıcık oluyor ya. Yenge, teyze, kız!
Teyze, yenge sanki isimleri yok ya. Ah buyurun, buyurun.
Sütü şey ettik mi? Kaymağını aldın mı?
Aldık aldık ya dedim ya ben sana ablaya.
Hoş geldiniz güzel hanımlar, günaydın.
Oo, günaydın mı kaldık öğretmen hanım? Bu ekmeği yaptık, çocukları doyurduk. İneği sağdık.
Tabii. Ama benim herif hala uyuyor.
Ben benim küçükleri bir güzel doyurdum, besledim. Büyük kız var benim Ayşe, onu tembihledim. Bunları bunları yapacağım dedim. Koşa koşa geldim. <laughs>
Maşallah ne kadar çalışkansınız hepiniz ya.
Öğretmen abla hadi başlayalım da bitirelim vallahi. Bu güzel zor izin aldık da geldik.
Tabii, tabii, tabii. Hemen başlayalım. Bugün size alfabeyi öğretmek istiyorum. Okumak için, yazmak için ilk şartımız alfabeyi öğrenmek. Bakınız bunlar da harflerimiz. A.
Ne oldu, bir yerim mi acıdı?
Yok, harfi okuyorum. A.
Ne kızıyorsun ya? Okuyacağız biz de.
Kızmıyorum canım benim. Bak okuyorum. A, B, C. Şimdi siz de benden sonra tekrar edin, olur mu? A, B, C.
A,
Yok, biraz daha iyi dinleyin, olur mu? Yapacaksınız, ben biliyorum. A, B, C.
A, E, B.
Ya sınıfın önünden geçiyordum, dayanamadım, durdum. Ya kadınlar sizi ABC mi öğreniyorsunuz yoksa böğürmeyi mi öğreniyorsunuz işte? Kadın, ben sana diyorum ya.
Şuna bak, erkek ya. Öküzlük yapacak illa.
Düzgün konuş benimle, müdürüm ben.
Müdürüm, dersimi bölmezseniz çok sevinirim.
Ya gözünü seveyim, ne dersi ya? Burada ders mi öğretiyorsun, davara, ahıra girmeyi mi öğretiyorsun, ne öğretiyorsun belli değil.
Yok, o derse az önce içeri girerek siz bize verdiniz zaten.
Teşekkür ederim.
Oldu. Teşekkürler hocam. Teşekkürler.
Anlamadı, anlamadı, anlamadı. İki sokak ötede anlar.
Gene anlamaz, gene anlamaz. Anlamaz.
Haydi devam edelim biz. Ne diyorduk? A, B, C.
Üf ya bu garip grup şekiller tam anlayamıyoruz öğretmen hanım ya.
He. Hele şu ikinci yok mu?
Ha.
<laughs> Kaynanamın memeleri gibi. Böyle, böyle yandan sarmışlar.
Tamam, tamam. Böyle öğreniyoruz o vakit. Evet. B ne biliyor musunuz? Kaynananın sarkmış memeleri. Daha da unutmazsınız değil mi? Ha?
Vallahi doğru. Beye yengenin böyle pazar ebesi gibi memeleri sallanıyor.
Evet.
Aynı öyle benziyor. Kız hayatta unutma. Sakın söyleme, sakın söyleme. Söyleme.
B'yi böyle unutmuyoruz, değil mi? Ha?
Ha. O ilk birinci şekil var ya, onu da ters çevirince benim eşimin öküz başı.
Evet, çok güzel fikir. Bak, bak.
Baba aynı
Öküz başına benzedi değil mi? Öküz başı neymiş? A. Neyin A'sı?
Ali'nin A'sı.
Ali'nin A'sı.
Öküz başı.
Evet, evet. Çok güzel maşallah. Şimdi şu harfte C de hilale benzemiyor mu sizce? Öyle tutun aklınızda olur mu? Hilal'in C'si.
Hilal kaçtı Celal gibi mi mesela?
Aa, olur. Kim bu Celal?
Kim? Benim kim? Bir ben tanımam.
He. Bütün köy biliyor Celal'e aşık olduğunu.
Ya.
Ama o tek kaşlı Celal de yay kaşlı Celal oldu ya.
Utandırmayın arkadaşınızı.
Öğretmen hanım, böyle düz böyle çizgi gibi, kalem gibi bir harf var mı?
Var tabii, olmaz mı? Bak. I.
Ha, I.
I.
Ha, I kaçtı Celal.
Ha? Öyle tutalım aklımızda.
I kaçtı Celal.
I karşı Celal. Evet, şu harf var ya dile benziyor değil mi? Ha? Onun adı da D.
De.
Dil gibi D.
De.
D.
De.
Şu da Keloğlan'ın tarağı gibi. Üç dişi var tarak değil mi? O da E.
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 Evet, tekrar ediyoruz. V, Y, Z.
V, Y, Z. Hele bu sondaki hiç unutmam. Benim koca gibi kıvırtıyor. Şöyle durmuş. Şöyle.
Çok güzel hanımlar, müthişsiniz. Tamam, haydi yerlerinize oturun. Şimdi yeni bir şeye geçiyoruz.
Yeni bir şey yapıyor.
Bu harflerin seslerini birleştirerek okumayı öğreneceğiz. Fişlerin yardımıyla. Ben de olsun gözüm Burcu Hanım, bak. A, Li.
A, L,
A, Li.
A, L,
To,
To, Po, At.
Pu, At. Hadi tekrar et.
A, L, T, O, A.
Olacak. İnşallah olacak.
Öğretmen hanım beni bir salın. Ben zaten tam yapamıyorum. Terzi bekliyor beni. Dikiş falan yapılacak daha çok iş var. Hem Ali zaten top atıyor, top tutuyor.
Sabret.
Ben sevmiyorum onu da ya.
Tamam, sabret. Azıcık daha dersin bitmesine az kaldı. Hanım, şimdi sen dinle. Ayşe bana bak.
Kız Ayşe mi geldi?
Yok, ben fişi okuyorum da.
Ha, fişi diyorum ben. Benim büyük kız Ayşe, ben ona tembihledim. O geldi diye ödüm koptu ya.
Ah benim canım.
Öğretmen abla.
Ha.
Seni seviyorum. Nasıl yazılıyor? Kendim için değil ya. Başkası için soruyorum.
Tamam, ben onu senin defterine yazayım ister misin?
Olur.
Hadi bak. Gel.
Başkası için istiyorum.
Bak, böyle yazılır.
Ama hemen yazdım.
Tabii yazarım. Siz de yazacaksınız inşallah.
Aynısını. Ver, ben de yazayım.
Naime Hanım, haydi bana bak.
Ha.
Ali, ip, atla.
Üf, yine Ali. Sıkıldık bu Ali'den. Gına geldi o öğretmen hanım ya. Yok mu başka biri? Ayşe Fatma ne?
Gerçekten ya. İp atıyor, yok top tutuyor.
He.
Gitsin tarlada çalışsın bakalım da görelim o hali.
He. Herif değil mi? Önce böyle ip atar, top atar. Ben bakar ya öküz.
Buldum. Tamam, şu fişi yazayım bakalım sevecek misiniz? Belki de öyle öğrenmek istiyorsunuz. Herif. Kalk. Çalış.
Ama ağzın var yesin öğretmen.
Ya.
Şimdi öğretmen hanım, herifi yazalım o zaman.
Herifi yaz bakalım. Herif. Kalk. Çalış.
Ben çalış yazdım. Öyle oldu bir bakabilir misin?
Bakayım canım benim. Ay çok güzel olmuş. Ellerine sağlık maşallah.
Öğretmen abla.
Ha canım.
Beni bekleme. Nasıl yazılıyor? Ya kendim için değil de başkası. Ha.
Ben sana onu yazayım canım benim.
Ha. C bir arkadaş için soruyor.
Abla.
Bir arkadaşım.
I, I, C.
Beni bekle.
M.
Şey yazsam ben, hani benim herif.
Ay!
Daha kibar olur değil mi?
Çok daha kibar olur. Öyle yap.
Herif kalk çalışı çok güzel yazdım. Ben diyorum bundan böyle bir tabela hazırlayayım, eve asayım. Benim kızlar kalksın, baksın, çalışsın, baksın, çalışsın değil mi?
Kalk çalış. Tamam olur, çok güzel olur.
Tabela, öğretmen hanım, öğretmen hanım, ben de tabela yaptırayım. Şöyle bir şey yazabilir, nasıl yazılıyor bana bir öğret de. Hayvanlarını tarlama sokma, ağzına tüpürürüm.
Ya tükürürüm yazılmaz ama.
Ha, küfür değil mi? Alfabede yok.
Yok yazılır da. Ben onu sonra senin defterine yazarım, olur mu?
Heh, tamam.
Ya ben bayağı anladım yazmayı.
Ben bitirdim bile, ben bitti bile.
Ay maşallah her birinize tek tek
Ben daha herifin H'sini anca yazıyorum.
yazarsın.
Öğretmen abla. Ben birazını kendim yazdım ama doğru mu bu?
Bakayım okuyayım. Celal beni artık bekleme. Seni seviyorum fakat babam beni başkasına veriyor. Çok güzel yazmışsın canım benim.
Ha, el yazısına mı, alın yazısına mı?
Alın yazısından abla.
Ha.
Hepiniz çok güzel yazdınız hanımlar. Şimdiye kadar ülkenin alın yazısını değiştirdiniz. İnşallah bundan sonra da kendi alın yazısını.
Ya öyle mi oldu öğretmen hanım? Herif beni yemeğe bekliyor ya.
Tabii.
Tarla sürülecek, tarla kız!
Tabii, tabii.
Ben peynir basacağım, sana da getireceğim.
İnşallah, inşallah. İnşallah.
Öğretmen hanım. Kadınlara bir şey öğretebildiniz mi bari?
İşte yavaş yavaş yol kat ediyorlar inşallah.
Böyle koşarak çıktıklarına göre çok da yol kat etmeye niyetleri yok gibi. Zaten ne yapacaklar? Yol kat etse ne olacak? Bu kadınlar mebus olacak hali yok ya, kadın yani sonuçta. Mebus olup ne yapacak? Kanun mu çıkaracak? Çorbaya iki kaşıktan fazla tuz atılmaz diye kanun mu yapacak ya?
İnşallah Cumhuriyet'le birlikte bu mizah da değişir. Umarım gelirler yarın. Ya yarın gelseler aslında ne kadar iyi olurdu.
Öğretmenim biz neyi unuttuk? Biz yarın ne yapacağız?
Ay canlarım, evet, evet, evet.
Aynı saatte mi geleceğiz?
Yarın gelirseniz böyle ders yapmaya devam edeceğim.
Şu kaynanamı getirsek de B'yi öğretsem.
Ay öğret, getir tabii, getir. O da öğrensin, o da.
Hele hele benim kızlar bilsin, ben onları da getiririm. Ne olur.
Tabii ilkokul birden başlatacağım
Ha.
Benim ablam da gelsin mi?
onları ben okutacağım. Gelsin tabii canım benim, gelsin.
Öğretmen hanım, ben herifi anca öğrenebildim zaten. Hani öğrenemeyeceksem boşuna gelmeyeyim.
Hayır, bence sen de öğreneceksin. Azıcık gayret, azıcık sabır. Ben hepinizin çok güzel yerlere geleceğine inanıyorum.
Ve geldiler de. Burcu düzenli okudu, olgunlaşma enstitüsünü bitirdi, biçki dikiş öğrendi, kocasının açamadığı o terziyi her sabah kendi elleriyle açtı. Diktiği modern kıyafetler zamanla her yere yayıldı. Torunu şimdi çok ünlü bir giyim markasını yönetiyor. Naime okuma yazmayı öğrendikten sonra kendine bir tarım kitabı aldı. Öğrendiği modern tekniklerle çiftliğinde hem üretimini büyüttü hem de çiftliğini. Şimdi kendi işinin patronu. Çiçek kendi ayakları üzerinde durmayı öğrendi. Sonra merak etmeyin, Celal'ine kavuştu. Güzel okudu, hemşire oldu. Jale okuma yazmayı öğrendikten sonra önce kızlarına öğretti, kızları da diğer köylü kadınlara. O köylü kadınlardan biri Selma Soysal'ın öğretmeni oldu. Selma Soysal, Türkiye'nin ilk kadın matematik profesörü oldu. Onun verdiği bursla Leman Bozkurt, Türkiye'nin ilk kadın jet pilotu oldu. Onların verdiği destekle kadın valiler, onların verdiği destekle kadın mebuslar yetişti. Hüseyin mi? O ve onun gibiler var olmaya devam ettiler. Kadınlara yapamazsınız demeye devam ettiler. Kadınların evde, siyasette, sokakta ne yapıp ne yapmayacaklarına karar vermeye devam ettiler. Ama kadınlar hiçbir zaman onları dinlemedi. Cumhuriyetin ilanıyla kadınlar tek başına seyahat edebilme, velayet alma, eşit mal paylaşımı, kendi istedikleri meslekleri seçebilme, onları yöneteceklere karar verme, muhtar adayı, belediye başkanı, milletvekili, bakan, kısacası hayallerinde ve kararlarında ne varsa onları yapmaya devam ettiler. Bu kararlarından da asla vazgeçmediler. Ve onlar için çok önemli bir söz vardı ki asla unutmadılar. O da atamızın sözüdür.
Kahraman Türk kadını, sen yerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.